A V M'den yaptığımız canlı yayın devam ediyor. iki bin on altı yılının bu son gününde Diyarbakır Forum A V M'de toplandı Diyarbakır halkı sevgili çocuklarıyla birlikte. Acısıyla tatlısıyla iki bin on altı bitti. Şimdi hoş geldin iki bin on yedi diyoruz. Bu eğlence partisinde amacımız miladi takviminin iki bin on yedi yılına huzur getirmesi, barış getirmesi, güzellik getirmesi. Değerli öğretmenlerimiz ve velilerimiz yanımızda. Ben hemen onlara tekrar merhaba diyorum. Merhaba.
Merhaba.
Mehmet Bey, kaç yıllık öğretmensiniz?
yirmi ikinci yılımı çalışıyorum.
yirmi iki. Ya siz Zerrin Hanım?
Yirmi yedi.
yirmi yedi. Bakın az önce bir veli bana bir sürpriz yaptı. Yıllar önce benim bir çocuk konuğum olarak programıma katılmış. Şimdi de bir veli olarak katılmış. Gerçekten beni şok ettiniz. Vallahi doğru diyorum. Çok memnun oldum sizinle tanıştığım için.
Biz de memnun olduk sizden tanıştığımız
Evet, anın var mı benimle? Hani e, yıllar önce sana neler söylemiştim ya da neler yapmıştım? Var mı unutamadığım bir bölüm?
var. Şarkılar söylemiştik, arkadaşlarımıza katılmıştık, mutlu olmuştuk. Huzur bize mutluluk vermiştiniz. Size teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, çocuklarımızla bir oyun oynayacağız ama bilgisayar çıktı çıkalı çocuklarımız yıllar önceki sokaklarda oynadığımız oyunları unuttular. Mesela bunlardan biri sandalye kapmaca. Biz çocukluğumuzda bunu yapardık ama ne yazık ki bu çocuklarımız çok bilmiyorlar. Şimdi onlara bir hatırlatmak amacıyla sizleri çıkardım. Ne yapıyorduk? Herkes bir sandalyeye oturuyordu, değil mi? Önce bir oturun bakalım. Önce müzik ama önce bir oturun bakalım. Evet, herkes bir sandalyeye oturuyor. Evet. Ee, bir bayan arıyorum. Evet, burada bir bayan var. Şu. Buyurun, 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 buyurun. Koşun, koşun, koşun. Şimdi ne yapıyoruz? Şarkı çalıyoruz. Şarkı çaldığımızda sizler sandalye etrafında ne yapıyorsunuz? Dönüyorsunuz. Ama dönerken oynuyorsunuz. Hani sadece böyle böyle dönmek olmuyor. Hoş geldiniz.
Bulduk Canan.
Canan Hanım, siz de ayakta kalıyorsunuz. Tabii biraz sonra oturabilirsiniz ama gidebilirsiniz de. Pekala. Şimdi hemen sizleri ayağa alıyorum. Yalnız sizden rica ediyorum, dönerken oyun oynayarak dönün. Tamam mı? Mesela ben size yardımcı oluyorum. Birincisinde ellerimiz şöyle olacak. Bakın Mehmet Bey'e bakıyoruz. Bakın.
Tamam mı? Hadi o zaman müzik, buyurun. Her defasında yardımcı olacağım size, merak etmeyin. Evet, eller böyle bakın. Hadi dönün bakalım. Evet, buyurun dönün. Evet, dönün. Alkış ama sizler de alkışlayın bakalım. Dön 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 dön. Eller ha. Daha ritmik, daha güzel. Evet, şimdi otur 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 otur. Eyvah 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 eyvah. Gel bakalım. Gel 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 gel. Senden bayağı ümitliydim. Sanırım en genç e, kişilerden biriydin. Senin hemen çıkman şaşırttı beni.
Oyuna heyecanla katıldığım için.
Heyecanlandın biraz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Seni alkışlarla yerine gönderiyorum. Harikasın. Ve tekrar ayağa kalkıyoruz. Tavşanlardan biri sandalyeyi götürüyor. Ve tekrar yeni bir müzik. Ama bu defa, ama bu defa, ama bu defa oynarken bakın şöyle yapıyorsunuz Zerrin Hanım, Mehmet Bey. Bakın eller belde. Bak. Böyle. Bak bir kere hopluyorsunuz böyle. Yapın bakalım. Bir kere hopla. Şöyle salla. Bak bir kere hopla ve salla. Hopla ve salla. Peki omuzları salla. Şöyle. Evet. Müzik. Evet. Buyurun. Evet. Hopla ve salla. Heh. Alkış ama lütfen onları hani biraz daha galyana getirelim değil mi? Islık da çalabilirsiniz. Hopla ve salla. Hopla ve salla. Devam ediyoruz ve derken. Evet, devam. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Gelin bakalım. Sizi öncelikle medeni cesaretinizden dolayı kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Şöyle bir elinizi havaya kaldırır mısınız? Bir alkış. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Evet, şimdi, şimdi ne yapıyorsunuz? Şu hareketi yapıyorsunuz dönerken. Bakın. Mehmet Bey şunu tutar mısınız? Bakın şöyle. Hani böyle yapıyorlar ya. Evet, buyurun. Buyurun, müzik.
Evet, eller. Çok güzel. Zerrin Hanım, kurallara uyalım. Eller, eller. Heh, evet, şimdi oldu. Çok teşekkür ederim. Eyvah eyvah. Woo! Zerrin Hanım, buyurun yanıma gelin. Yanıma gelin. Sizden ümitliydim ama gerçekten ümitliydim. Kazanacaksınız diye düşünüyordum.
Ben de kendimden ümitliydim.
Ama sizi boş göndermiyorum. Bir minik armağanım. Belki bugün bizden bir film izlersiniz. Ne dersiniz? Çok teşekkür ediyorum. Zerrin Hanım, çok teşekkürler. Değerli öğretmenimiz gidiyor alkışlarınızla efendim. Peki şimdi üç kişi kaldı. İki bey, bir hanımefendi. Bakalım bu iki bey hanımefendiye centilmenlik yapacak mı? <laughs> Şimdi veliniz mi yoksa?
Velimiz tabii ki.
Ama
Başımız gözümüz üstünde yeri var.
ya gördünüz mü? Fakat bu bir yarışma. Lütfen yarışmanın kurallarına uyalım. Şimdi serbest hareket ediyorsunuz. Evet, müzik. Eyvah eyvah eyvah. Gelin bakalım Mehmet Bey, Mehmet Bey. Sizi de boş göndermiyorum tabii ki. Öncelikle sinemaya gidiyorsunuz.
Oldu. Çok güzel.
Ve çocuklarımızı eğlendiriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ve kaldık baş başa. İsmimiz nedir?
Canan.
Ve acaba kim kazanacak?
Kadir.
Canan mı, Kadir mi? Canan diyenler Canan diye bağırsın. Kadir diyenler Kadir diye bağırsın. Uuu, Kadir Bey. Herkes sizin kazanacağınızı düşünüyor. Bakalım ne olacak? Evet, işte müzik. Hadi başlayın bakalım.
Eyvah eyvah eyvah. Peki Kadir Bey, siz centilmenlik yaptınız değil mi aslında?
Evet.
Evet, doğru. Haklısınız. Peki çocuk var mı? Kaç tane?
Üç tane.
Üç tane. O zaman ben de sizin çocuklarınızı bir masal diyarına göndereyim. Bir orada eğlensinler, tamam mı? Hadi bakalım. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ve hanımefendi yanıma geliyor. Hanımefendi, çok teşekkür ediyorum. Bu yarışmamızın birincisi sizsiniz. Sizi kutluyorum. Çocuk var mı? Üç tane. Peki Allah bağışlasın diyorum. Ve hemen çocuklarınız için bir çam sakızı çoban armağanı veriyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.